Büyük insanlar infak ederken en iyisini veriyorlar. Paranın yenisini verir, eskisini kendilerine ayırırlar. Küçük insanlarsa en iyisini kendilerine ayırır, en eskisini de fakire verirler. Rusya Mevla'yı inkar ettikçe, Mevla Celle Celaluhu ona zenginlik verdi ve böylece derece derece helaka sürüklüyor. Zenginler de derece derece helaka sürükleniyor ama bütün zenginler değil. Bu kadar medreseleri, camileri de zenginler yaptı ama azı Karun gibidir. Böyle olanlar iman etmiyor, namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, zekat vermiyor. Ama Mevla Celle Celaluhu onlara zenginlik, sıhhat, kuvvet, kudret, afiyet veriyor. Adam da zannediyor ki ben iyiyim. Halbuki derece derece helaka çekiyor. Mevla Celle Celaluhu onlara nimet suretinde nikmet, bela veriyor. Bir adam kötülük yaptığı halde ona bolluk veriliyorsa anlayın ki istidraçtır. Müslüman hakkı duydu mu hemen boyun eğecek. Birbirimizin kârını sevelim. Böyle arzu ediyor Allah Celle Celaluhu. Nasıl ki bir evin reisi o evdeki insanların birbirini sevmesini isterse, Allah Celle Celaluhu da bütün kullarının iyi geçinmesini, birbirini sevmesini istiyor. Böyle seviyor. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, bütün mahlukat Allah Teala'nın ehlü iyali gibidir. Onlar içinde en çok sevdiği kimse, kullarına en faydalı olandır, buyuruyor. Efendi babam Kuddise sirruhu, zerre kadar imanı olan herkese hakkım helal olsun derdim. Sebebini de şöyle izah ederdim. Yarın ahirette Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ümmetini cehennemden kurtarmak için uğraşacak. Bense hakkımı helal etmediğim takdirde onun ümmetinin cehennemde kalmasına sebep olacağım. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemle karşı karşıya gelmekten Allah Celle Celaluhu'ya sığınırım. Onun tarafında olmak isterim, karşında değil. Biz de böyle diyelim. Nefsimize uyup birbirimizin zararını istemeyelim. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'ın mahlukatına merhamet etmeyene merhamet edilmez. Kadınları açmakla onlara hürriyet veriyorlarmış. Büyük yalan, âlâ vezni çürük plan. Sahabeler müminlere karşı kuzu gibiler, tevazulu. Kafirlere karşı aslan gibidirler, barut gibidirler. Mevla kimseye şeriatı kesecek hüner vermesin. Kafirlere hiç benzemeyelim. Niye Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin hanımlarına benzemiyorsun? Dikkat edelim.
Bir insan azar mı azar, kendine kuyu kazar mı kazar, dinin aleyhine yazar mı yazar. Türkiye'ye çok büyük oyunlar yapıyorlar ama bu medreseler, çarşaflar, sarıklar onların sihrini eritiyor. Birisi diyor, sabah namazına kalkamıyorum. Ben diyorum, teheccüd namazı için erken kalkın. O ise sabaha kalkamıyorum diyor.